Merhaba. Şöyle, şu var ya bende şöyle bir şey olmayacak artık. Bu olmayacak. Vallahi o olmayacak. Tamam. Bana şey alacağız. Tamam. HJK. A yanlış girdik. F. Tamam. FB. Bana oyuncu masası alacaklar. İşte bu böyle değil. Bu oyuncu masası oraya geçecek. Bu kayda burada duracak. Ondan sonra neyse. Bilgisayarı açtık. Sak bir tane. Neydi ya? Matematik. Üçüncü sınıf matematik Wordwall çarpma yapacağız. Wordwall. Aha. Güzel oyun. Başlattım. Bir paket peynirin fiyatı 5 TL'dir. Annem 9 paket peynir almak için kaç TL öder? Çok kolay. Bir apartmanda 4 daire vardır. Her dairede 3 kişi yaşadığına göre bu apartmanda kaç kişi yaşamaktadır? 12. Bir tezgahta 5 kasa limon vardır. Her bir kasa limon 5 kilogramdır. Bu tezgahta toplam kaç kilogram limon vardır? Doğru. Hadi. Semra teyze elinde bulunan iki vazonun her birine dörder tane çiçek koymuştur. Semra teyze vazo toplam kaç çiçek koymuştur? Eğlencesine yapıyoruz. Sıraya bakmayın. <clears throat> Taner her biri 5 santimetre olan 6 tane oyuncak almıştır. Taner'in oyuncaklarının uzunluğu kaç santimetredir?
30. Oh lan korktum. Bir balıkçı birinde 2 kilogram ağırlığında 3 tane balık tutmuştur. Balıkçı toplam kaç kilogram tutmuş? Ya bu <clears throat> Emrah arabasına litresi 4 TL olan benzinden 8 litre almıştır. 32. Evet. Günde 2 adım atabilen bebek 10 günde kaç adım atmış olur? Bunu <laughs> 5 tane insanın toplam kaç tane el parmağı vardır? 25. Nasıl ya? Ana doğru ya. <laughs> Bir kutuda 4 tane bulunan tokalardan 2 paket almıştır. Ayşe'nin toplam kaç tokası olmuştur? Ha? Nasıl? Aga be. 8 doğru. Neyse. Çıkalım. O zaman şablonu değiştirelim. Kutu aç. Kutuyu aç. Tamam. Evet. <laughs> Semra teyze eline alınan vazonu tabii ki de 8 ya. Bunu biliyorum. Bir kere yapmıştım. Hadi 10. 50. Evet. Hadi bismillah. 8. Aynen. 25. Öncekinde 2 tane şey olmuştu. Öf abicim. 4. 20. 6 tabii ki de. Birazcık yalakalık yapmış olabilirim. Çakal cilvesi diye bir şey vardır. 30. Hu. Ege cilvesi diye bir şey vardır yani. Ben de.
10 da 10 yani. Kardeşim çarkı feleğe geçiyoruz. Test kutuyu aç. Sonra çarkı felek. Haydi bismillah. Lan ben buradaki bütün soruların cevaplarını biliyorum. 32. Ya öf abicim. 6. Öf abicim. 12. Ne? 8 de doğru ya. Yanlış yaptık. Yanlış hatırlamışım. Ege cilvecisiyim. Du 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 du. 10 değil 20. 22 ne alaka? Haydi bismillah. Bunu da yaptıktan sonra 3 tane kalacak. Haydi. Aha. 45. Cevap biliyorum. 45. Tekte. Bir dakika 35. 10. 50 tabii ki de ya. Ne 25'i ne 70'i ne şeydir ya. 12. Tabii ki de 25. Dada. Hadi rastgele karşılar. Çarpma problemleri. Okey. 4.
Evet. Bir paket peynirin fiyatı 5, 45, 50, 8, 12, 8, 32, 6, 25, 30, 20. Bitti. Hafıza kartları. Tamamdır. 6 doğru. Doğru. Doğruydu. Aha. 32. Doğru. Ne? Evet, 8. Oğlum. Doğru. Yupi, bir dakika. Tamam. O zaman Wordwall'a geri dönelim. Yani. G M Haydi bakalım ne yapsak. Neyse, çıkalım. Görüşürüz. Bye. Bye. Cilvelerim.